Merhabalar güzel insanlar. Bu videomuzda ayıcık şeklinde çok güzel kurabiyeler yapacağız. Siz istediğiniz şeklinde yapabilirsiniz tabii ki. Çocuklarınız bayılacak. İsterseniz sevgililer gününde sevgilinize de hediye edebilirsiniz. <laughs> Tutamadım, tutamadım. Şirin mi şirin hem de çok lezzetli ayıcık şeklindeki kurabiyelerimiz için ben bütün malzemelerimi hazırladım. Hemen başlayalım. Minnoş minnoş çoğaldığımız kanalıma lütfen abone olmayı unutmayın. Yanında da bir tane çan var, onu tıklayın, tamam mı? Tıklayınca her tarif yüklediğimde size uyarı geliyor. Duygu tarif yükledi. Duygu tarifi. Tüm gramajlar ve önemli notlar videonun altında yazıyor. Gözünüzü seveyim bakın. <laughs> Sonra yazmadım işte gramajlar nerede falan <laughs> diyorsunuz. Allah aşkına bakın alta. Şurada bir tane ok var. Onu tıklıyorsunuz ve vuut diye açılıyor ya. Vuut. Ayıcık şeklinde kurabiyemizin yapımı inanılmaz basit, basit. Hem de şipşak yapabileceğiz. Ne yapıyoruz? Oda sıcaklığında tereyağımız var. Burada margarin de kullanabilirsiniz ama ben tereyağını her zaman daha tercih ediyorum kurabiyelerde. Çünkü tadı daha güzel oluyor. Ama lütfen köy tereyağı kullanmayın. Tamam, onlar çok güzel oluyor. Yemeklerde harikulade oluyor ama tatlılarda çok ağırlaştırıyor. Böyle bir anda böyle tereyağı kokusu <laughs> gelmesin. Mikserim var. Stand mikserim arkada duruyor. Varlığını sürdürüyor ama ben el mikseriyle yapacağım. Burada illa el mikserine falan da ihtiyacınız yok. Çırpma teliyle de karıştırabilirsiniz. Oda sıcaklığındaki tereyağımı krema haline getiriyorum. Burada Türk kahvem var. Türk kahvesini sıcak sütle çözdüreceğim. Şöyle alıyorum. Bütün sütümü koydum. Fıçık fıçık karıştırıyoruz. Burada tereyağımız var. Sütümüzü, ay kahvemizi sıcak sütümüze çözdürdük. Eğer ki çocuklarınıza kahve e, tüketmesini istemiyorsanız hiç kahve koymadan sıcak süt de koyabilirsiniz direktman. Burada ne yapmıştık? Kremamı tereyağı haline getirmiştim. O sırada içerisine bir tane yumurta sarımı koyuyorum. İyice karıştırıyoruz. Bakın çok güzel karıştırdım. İçerisine mısır nişastamı koyuyorum. Ve yeniden karıştırıyorum. Ardından çözdürdüğümüz sütlü Türk kahvesini koyuyoruz. Bakın çok güzel homojen bir karışımımız oldu. Şöyle spatula ile topladım şu kenarlarında bir şey kalmasın diye. Bunu kenara koyuyorum. Burada unum var. İçerisine pudra şekerimi koyuyorum. Şöyle dibinde, dibindekileri de alalım ziyan olmasın. Ardından kakaomu koyuyorum. Süper. Ve bunu ne yapıyorum? Şöyle bir güzel karıştırıyorum. Şimdi ne yapıyoruz? Bu çocuğumuzla bu çocuğumuzu tanıştırıyoruz. Şöyle bir araya getirdim. İlk başta eğer ki elle yoğurmak istemezseniz şöyle bir spatula ile şöyle minnoş minnoş bir karıştırın. Ondan sonra da ele geçebilirsiniz. İyice güzel bir hamur elde edene kadar şöyle eze eze karıştırıyorum. Ben böyle darlanırım öyle şeylerden. Aldım. Şöyle şöyle elime geçtim. <laughs> Çok güzel yoğurduk. Şöyle bir de tezgahta da hafif şu kenarlardakileri de alalım. Şöyle bir güzel yoğuruyoruz. Pürüzsüz bir hamur elde edeceğiz. Hamurumuzdan şöyle bir parça alıyoruz. Elimizle tam ortasını aldık. Şöyle yuvarlıyorum. Bakın aşağı yukarı şöyle aynı boylarda yaparsak çok daha iyi olur. Şuna bir tık daha eklesem daha iyi olurmuş. Bundan böyle yuvarlaklar yapıyorum. Ve tepsime aralıklı bir şekilde koyuyoruz. Her böyle ayıcığım için bir şöyle bir bastırdık üzerlerinden. Tamam, şöyle şöyle geldik. Şurada da küçük bir tane parça çıkmıştı. Onu da ziyan etmeyeyim dedim. Şimdi ne yapıyorum? Kulakları için hepsini ikişer tane ayırdım. Onları da şöyle pürüzsüzleştirdim. Şöyle yaptım. Ne yapıyorum? Şu kafasının kenarına şöyle yaptım. Şuradan da bastırıyorum. Bunu da yaptım. Şuradan kafasına doğru bastırdım. Bunu aldım. Kafasına doğru şöyle bastırdım. Bunu da aldım. Kafasına doğru şöyle bastırdım. Hepsini yapıyoruz şimdi. Ayıcıklarımızın kafaları çok tatlış oldu. Bu minnoşlarımızı ne yapıyoruz? yüz seksen derece önceden ısıtılmış fırında yaklaşık olarak bir on beş yirmi dakika kadar pişecek. Anlaştık mı? Şöyle bir bakın. Şöyle bir dokunun üstüne, eğer çok yumuşaksa bir beş dakika daha pişirin. Hemen fırına gidiyor. Kurabiklerimiz pişti. Ne yapıyoruz? Şöyle alıyorum onları telin üstüne. Ayıcığımızın şimdi e, eritmiş olduğumuz çikolatamızla burun kısmını yapacağız. Bu birazcık fazla piştiği için hafif çatlaklar var. Diğerleri soğumada şu anda. Bunu birazcık dolapta beklettim. Şöyle bir beyaz çikolatamı bir sıkıyorum. İsterseniz Royal Icing de kullanabilirsiniz burada. Şöyle bir de içinden pürüzsüzleştiriyorum. Şu kulakların içerisine de yapalım. İsterseniz çikolata boyasıyla e, pembe e, çikolata boyası kullanarak bunları pembe de yapabilirsiniz kulaklarının içerisine. Şöyle yaptım. Birazcık donmasını bekliyorum. Şimdi bitter çikolatamızda ne yapıyoruz? Şuraya şöyle bir gözünü sıktık. Şuraya bir gözünü sıktık. Yavaşça burnuna birazcık sıktık. Ve şuradan ince bir şekilde geldik. Buradan da hoppa. Şöyle minnoş minnoş ayıcık kurabiyelerimiz oldu. <laughs> Tatlı olmadılar mı? Şu <laughs> tipini yediğim. <laughs> Ne demiştik? Kahve koymadan sadece sütle de yapabilirsiniz. O zaman sade olur, böyle sadece kakaolu olur. Harikulade olacaktır öyle de. Benim fırınımda ortalama on dört dakikada pişti.
Eğer ki üzerine şöyle çatlak çatlak olmasını istemiyorsanız, ki ben birazcık o tüy izlenimini vermek istedim. Ama çatlak çatlak olmasın, olmasın Duygu, pürüzsüz olsun istiyorum derseniz bir on on birinci dakikada böyle tam bakın, tamam mı, fırından onuncu dakikadan sonra baktınız anam çatlayacak bu dediniz, o sırada fırından alıyorsunuz. onuncu dakikadan sonra her şekilde pişmiş oluyor. İster küçük, aha da buradan küçük, büyük, istediğiniz kadar isterseniz devasa da yapabilirsiniz bu çocuğumuzu. Özellikle böyle doğum günlerinde falan harikulade olacaktır ve ne dedik? Sevgililer gününde. <laughs> Yapımı ne kadar kolay siz de gördünüz. Şipşak hemencik yaptık. Eminim siz de harikulade kurabiyeler yapacaksınız. Lütfen yaptığınız zaman Instagram'dan da beni etiketlemeyi unutmayın. Şimdiden ellerinize, kollarınıza ve yüreğinize sağlık. Kendinize iyi bakın. Bay bay.